Ticaret ahlakının en temeli kazancın helal olmasına dikkat etmektir. Allah Nisa suresi 29. ayette mallarınızı aranızda hırsızlık, rüşvet, faiz ve kumar gibi meşru olmayan yollarla yemeyin. Karşılıklı rızaya dayanan bir ticaret yapmanız ise elbette meşrudur. Kendi nefislerinizi de öldürmeyin. Doğrusu Allah size karşı çok merhametlidir. Kazanılan mal ve mülkün helal yollardan elde edilmiş olması toplumsal huzur açısından önemlidir. Allah başka bir ayetinde eksik ölçüp tartanların vay haline buyurmuştur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ashabını ticaret yapıp kazanmaya teşvik ederken aşırı tamah ve hırstan uzak durmalarını da tavsiye etmiştir. Bir defasında Peygamberimiz bu dünya malı tatlı ve çekicidir. Kim onu tok gözlü bir şekilde alırsa o mal bereketlenir. Kim de onu açgözlülükle ve ihtirasla alırsa bereketi kaybolur. Hırslı insanlar yiyip yiyip de bir türlü doymayan obur kimseler gibidir. Veren el alan elden daima daha üstündür buyurmak suretiyle insanları dünya malına düşkünlükten men etmiş, dünya nimetlerinden yararlanırken de ölçülü olmak gerektiğini tavsiye etmiştir.